Birlikte öğrenmeye devam edelim. Hukuk devleti nasıl olunur? Burada bu çok önemli bir soru. Bu soruya bir cevap niteliğinden ziyade cevaba giriş niteliğinde bir metin oluşturdum. Onu beraber okuyalım. Hukuk devletinin gerekleri nelerdir? Hukuk devleti olmanın elbette bir gereği vardır. Bu gereklerin de en başında temel hak ve hürriyetlerin güvence altına alınmış olması gelir. Temel hak ve hürriyetler kolayca değiştirilemeyen anayasalara eklenebilirler. İdarenin keyfi tutum ve davranışlarını engellemek için temel hak ve hürriyetlerin ancak kanunla belirtilen hallerde kanundan alınan yetkiye dayanarak sınırlanabilmeleri gerekir. Yine bir diğer hukuk devleti olmanın gereklerinden biri de kanunların anayasaya uygunluğunun yargısal denetimidir. Anayasa normlar hiyerarşisinde en üst tepede yer alır. Kuralların en başında yer alır ve anayasaya uygun şekilde kanunların oluşturulması gerekir. Eğer kanunlar zaten anayasaya uygun değilse bir yerde anayasanın gücünün de yani etkililiğinin de ortadan kalkmasına neden olur ve kanunların biraz daha keyfi olmasına ve anlık olmasına yol açabilir. Anayasanın o kılavuz ve çerçeve niteliği, o bağlayıcılığı bir yerde zedelenmiş olur. Bu yüzden de kanunların anayasa uygunluğunun yargısal denetimi gerekir. Bunun için de bağımsız ve tarafsız bir yargı organı tarafından denetlenmesi gerekir kanunların. Kanuni idare ilkesi en geniş anlamıyla idareye ve faaliyetlerine kanunun egemen olmasıdır. Anayasa madde 8'de yürütme yetkisi ve görevi kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir denmektedir. Burada idarenin yaptığı eylemin evvela bir hani idare hukukundan hatırlayacağız. Kanuna uygunluk karinesi söz konusudur. İdarenin yaptığı eylem evvela kanuna uygundur. O anca yargı kararıyla iptal edilebilir. Bu yönüyle de aslında idarenin eylemlerinde kanuna uygun bir şekilde hareket etmesi gerekir. Zaten bu karineye dayanarak kendisi kanuna aykırı hareketlerde bulunmaması gerekir. Devlet faaliyetlerinin belirliliği ilkesi. Devlet faaliyetlerinin, yani bu idari faaliyetler olur, yönetilenler tarafından önceden belli ölçüde öngörülebilir olması gerekir. Bu çoğu zaman aslında atlanan bir husus olarak gözümüze çarpıyor. Belki de hukuk devleti Gerekleri arasında saymaya kalktığımızda hatırımıza bile gelmeyebilir ama aslında çok hayati ve önemli bir noktası devlet faaliyetlerinin belirliliği ilkesi. Yani devletin aslında bu hukukun varlığının da bir yerde amacı budur. Yani yaptığınız eylemin karşılığı ne olur? Böyle bir ya da mağdur olduğunuz bir durumun karşılığının ne olacağını bilmeniz gerekir ki kendinizi güven içerisinde hissedebilirsiniz. Devlet faaliyetlerinde belirliliği ilkesi hukuk devletinin gereklerindendir. İdarenin yargısal denetimi. İdarenin faaliyetlerinin hukuk kurallarına uygunluğunun yargı denetimine tabi tutulmasıdır. Anayasa madde 125, İdarenin her türlü eylem ve işlemine karşı yargı yolu açıktır. Tabii ki de bu da gereklidir. Aksi takdirde bir hukuk devletinden ziyade idare devleti ve biraz da sübjektif keyfi kararlarında yer alabilmesine meydan açılmış olur. Evet. Mahkemelerin bağımsızlığı ve yargıç güvencesi. Mahkemelerin bağımsızlığının ve yargıç güvencesinin tam anlamıyla sağlanmış olması gerekir. Yine bir diğer maddede idarenin mali sorumluluğu. Anayasa madde 125'te idare kendi eylem ve işlemlerinden doğan zararı ödemekle yükümlüdür der ve yine idarenin keyfiliğinin önüne geçilir. Bu da hukuk devletinin gereklerinden biridir. Ekleyeceğimiz hususlar varsa yorum kısmında belirterek istifademize sunabilirsiniz. Teşekkür ederim.